Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba anne. Ne oldu Merve? Niye çağırdın beni?
Ah.
Nasıl, beğendin mi?
Tabii, çok güzel.
Ah. İşte bu oldu Ömer. Yani Taner'le Çiçek artık burada bizimle yaşayacaklar.
Sürpriz.
Yani benim için de sürpriz oldu.
Bugünün sürprizleri bitmiyor Ömer abi. Ablamlar mahalleye döndü, haberin var mı?
Nasıl yani? Mesude ablanlar mı?
Yo, Gülru de onlarla birlikte döndü. Boşanıyor.
Kapıyı çalıyorsun. Ne kadar ince bir davranış.
Cihan daha gelmez değil mi?
Merak etme. Sen bir zorluk çıkarmadığın sürece işimiz uzun sürmeyecek. Kardeşimden hiçbir şey talep etmiyorsun. Para, mülk, tek bir kuruş, tek bir mücevher bile. Soyadımızı bize sonsuza kadar iade ediyorsun. Basına boşanmayla ilgili veya Sipahi ailesinin herhangi bir ferdiyle ilgili...
Gülfem, pek kalabalık bir aile sayılmazsınız değil mi?
Bizimle ilgili en ufak bir açıklama yaparsan bir milyon lira tazminat ödüyorsun. Ve tabii o uyduruk markanı feshedip atölyeyi kapatıyorsun. Aksi takdirde kardeşimin sermayesiyle kurduğun o atölyeyle ilgili yaşattığın maddi manevi zararı karşılamak için beş milyon lira tazminat ödüyorsun. Hepsi bu.
Çok etkileyici.
Sizinle işimiz bitti, çıkabilirsiniz. Gülfem'le konuşacaklarımız var.
Peki. İyi günler.
Artık senden duyabileceğim hiçbir şeyin benim için bir önemi yok Gülru. Sen kaybettin, ben kazandım. Seni evimden şutladım. Seni o sefil mahallene postaladım. Soyadımı geri aldım, o uyduruk markanı yok ettim. Ben bunları ne zaman yaptım biliyor musun? Sen beni D N A testleriyle, Ömer'le vurup zafer çığlıkları atarken yaptım. O yüzden istersen sen sabaha kadar konuş. Ah pardon, yok. Unuttum. O kadar vaktin yok. Çünkü artık burası senin evin değil.
Kardeşine senin en acımasız eserin olduğunu ne zaman söyleyeceksin? Ne oldu Gülfem? Bildiğime mi şaşırdın yoksa korktuğun gibi koşa koşa gidip Cihan'a senin nasıl bir canavar olduğunu anlatmadığımı mı?
Yapmazsın. Yapamazsın.
Yapmayacağım. Yapamayacağım. Ama sen ne yaptığını bildiğimi bir an bile aklından çıkaramayacaksın.
Hep bunu düşüneceksin. Kardeşim bir gün ona yaptıklarını öğrenecek mi? Hep bu korkuyla yaşayacaksın. Bu korku sana beni bir an bile unutturmayacak. Bahçıvanın küçük kızı evinden gitti. Aynen söylediğin gibi senin o lanet soyadını bıraktı. Atölyesini kapattı. Bahçıvanın küçük kızı hayatından çıktı. Ama aklından, korkularından, kabuslarından hiç çıkmayacak. Sen en büyük kabusundan uyanacaksın ama Cihan'ın gerçeği öğrenme korkusundan uyanamayacaksın.
Yanlışın var. Ben en kötü kabusumdan bir gün için bile uyanamadım Gülru.
Çünkü her gün o yarattığın kabusun yüzüne bakıyorsun değil mi Gülfem? Cihan'a her baktığında kendi içindeki canavarı görüyorsun sen. Sana kaç kez neden diye sordu. Kaç kez ben neden böyleyim dedi. Ben bilmiyorum. Ç- çocukluğumdan beri kaç kez ben neden böyleyim diye ağladığında onu avutmaya çalıştığımı bilmiyorum.
Sen bu söylediklerinle beni yaraladığını falan mı düşünüyorsun ha? Ben yedi yaşımdan beri her gün kardeşime ne yaptığımla yaşıyorum. O her kekelediğinde, onun her kriz anında, ona her baktığımda elinde yastıkla kardeşini boğmaya çalışan küçük kız oluyorum ben.
Hadi şimdi de çocukluğuna sığın Gülfem. Ben sadece küçük tatlı masum bir kız çocuğuydum de.
Demedim. Demedim. Ben bunu bir gün için bile diyemedim. Ben kendimi bir gün bile affetmedim. Eğer bir an için bile affetmiş olsaydım Gülru.
Gülfem Sipahi, Gülfem Sipahi olmazdı.